Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ayaklı tatlı kasesi 35 liralık fiyatı var. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka mutlaka aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim.
Taç markasından Bella döküm basık tencere 26 cm 3 litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. 600 liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar. Hiking'den A41 cep telefonu 6.5 inçlik ekranı 4 GB RAM'i ve 128 GB'lık dahili hafızası mevcut. KVK teknik servis güvencesiyle adet fiyatı 4000 lira, farklı renk seçenekleri de mevcut. Taç Bella döküm derin tencere yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. Leke tutmayan dış yüzeyi de mevcut. 24 cm ve 4 litre kapasiteli 600 liralık fiyatı var. Taç'tan Bella döküm tava geliyor. Yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. 26 cm fırın kullanımına da uygun bir ürün. 380 liralık fiyatı olacak. 50 inçlik Ultra HD Tizen High Level markasından geliyor arkadaşlar. 11.000 liralık fiyatı var. 2 yıllık Sunny garantisi altında bir ürün. Ve valiz çeşitleri geliyor. Kabin boy valiz 570 lira, orta boy valiz 670 lira, büyük boy valiz de 770 liralık fiyatıyla arkadaşlar. Nehir döküm kek kalıbı iki farklı çeşit var arkadaşlar. Yanmaya ve yapışmaya karşı dayanıklı iç ve dış yüzeyi mevcut. Taksit seçeneği mevcut yine bu üründe de adet fiyatı 280 lira. Kiwi markasından dikiş makinesi 2 yıl garantili, aksesuarlar da ürüne dahil arkadaşlar. Yine taksit seçeneği bulunuyor. 2000 liralık fiyatı var. Sinbo'dan hamur yoğurma makinesi stand mikser 2000 liralık fiyatı var. Taksit seçeneği mevcut bu üründe. 6 litrelik paslanmaz çelik kasesi mevcut. 2 yılda garantisi var. Tava ve sahan seti çizilmelere karşı dayanıklı iç yüzeyi mevcut arkadaşlar. Granit görünümlü iç ve dış kaplaması var. 2 yıl garantili Taç markasından 530 liralık fiyatı olacak. Toshiba'dan 32 inç uydu alıcılı Smart LED TV 6200 lira fiyatı arkadaşlar bu ürünün ve 3 yılda Vestel servis güvencesiyle.
Onvo markasından 50 inçlik Android Ultra HD Smart LED TV 11.000 liralık fiyatı var. Ücretsiz kurulumu da mevcut.
SEK markasından 10 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. LED göstergeli bir ürün, çocuk kilidi var. 15 programlı hızlı yıkama ve ön yıkama özellikleri mevcut. 10.500 liralık fiyatı var.
Fırfırlı yatak örtüsü seti geliyor arkadaşlar. 750 liralık fiyatı var ve yatak odası yolluk seti de geliyor. 800 liralık fiyatı olacak bu ürünün de. Tek kişilik nevresim takımı, nevresim, lastikli çarşafı ve bir adet de yastık kılıfı içinde, hepsi 500 lira arkadaşlar. Arzum Cookart Eco Midi Fırın 4 yıl garantili arkadaşlar. 35 litrelik iç kapasitesi mevcut. Taksit seçeneği var bu üründe. 2800 liralık fiyatı olacak. Taç markasından 8 parça tencere seti, bir adet kullanım rahatlığı sağlayan ergonomik tak çıkar sapı var arkadaşlar bu ürünün. Granit görünümlü iç ve dış kaplama alüminyum ezme bir ürün ve siyah renkte 2000 liralık fiyatı olacak. Taksit seçeneği de mevcut bu üründe. Homent'ten çay makinesi 1 litre kapasiteli arkadaşlar. Su haznesi de 1.9 litre kapasiteli, 2 yıl garantili 1000 liralık fiyatı olacak. Arzum'dan Mistos tost makinesi 1800 wattlık bir ürün, 4 yıl garantili 1500 lira fiyatı olacak. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. English Home'dan çift kişilik nevresim takımı, lastikli çarşafı mevcut, 2 adet yastık kılıfı mevcut ve nevresimle beraber 600 liralık fiyatı olacak. Motosiklet eldiveni geliyor arkadaşlar. Elin kaymaması için kaydırmaz iç bölümü mevcut ve ayarlanabilir bilekliği de var. Telefon dokunma özelliği de mevcut. 250 liralık fiyatı olacak. Reeder S19 Max 4 128 GB'lık cep telefonu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 4000 lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. 4 GB RAM'i var. 128 GB dahili hafızası ve 6.5 inçlik ekranı mevcut. Arzum'dan el blender seti 900 watt gücünde 800 mililitre kapasiteli parçalama haznesi mevcut ve 3 fonksiyonlu bir ürün, 1200 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 15, 23 ve 30 lira olarak değişecek arkadaşlar.
Pierre Cardin saç şekillendirici 2 yıl garantili 360 derece dönebilen kablo sistemi mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var. 550 liralık fiyatı olacak.
Lava markasından döküm basık tencere 3 kat emaye 2 kat fırınlama yapılmış bir ürün arkadaşlar. 28 cm çapında 1200 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe altın fileli bardak seti tam 8 parçalık bir ürün arkadaşlar. 4 adet su bardağı, 4 adet de ayaklı meşrubat bardağı var setin içerisinde. Fiyatı 250 lira. 65 inçlik Ultra HD Android TV 3 yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar 22.000 liralık fiyatı olacak. SEK markasından No Frost buzdolabı 13.000 liralık fiyatı var. Dondurma kapasitesi 7 kilogram, dondurucu net hacmi 98 litre, soğutucu net hacmi de 304 litre arkadaşlar, 13.000 liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin'den şarjlı sakal kesme makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Farklı uçları da mevcut arkadaşlar. USB şarj kablosu ile beraber geliyor. 600 liralık fiyatı olacak.
Onvo Full HD Android Smart LED TV 43 inç bu ürün 6900 liralık fiyatı var.
Goodwest beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün. Davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak 2 yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut, 6500 lira. 40 inçlik Android LED TV geliyor arkadaşlar. 9000 liralık fiyatı olacak bu ürünün. SEK 12 kilogramlık çamaşır makinesi 1200 devir 12 kilogram yıkama ve sessiz invert motoru mevcut. Vestel güvencesiyle 2 yıl garantili 13.500 lira. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı, yemek çatalı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Yemek kaşığı ve yemek çatalı adet fiyatı 35 lira. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı 28 lira. Çay kaşığı da 17,50'lik adet fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.